22 Aralık 2022 Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Alman istihbaratında Rus ajanı krizi, Rusya'ya bilgi aktardığı öne sürülen bir kişi tutuklandı. Moskova, Ukrayna'yı işgal ettikten sonra istihbarat çalışmalarına hız vermişti. Bir kişinin evinde ve iş yerinde daha aramalar yapıldı. Bugüne kadar hangi bilgiler aktarıldı o konuda net bir açıklama yok. Bunlar devlet sırrı olarak nitelendirildi. Zanlı da vatana ihanetle suçlanıyor. Putin'in eski KGB ajanı Doğu Almanya'da görev yapmıştı. İki kızı da Dresden doğumlu. Stasi kimlik kartları bile var. Oldukça da iyi düzeyde Almanca konuşuyor. Almanya'da Tarım Bakanı Cem Özdemir meyve sebze ağırlıklı beslenmenin arttırılması gerektiğini söyledi. Şeker, yağ, tuz tüketimi azaltılmalı. Bu alışkanlıklara son vermeliyiz dedi. ARD yayınına katıldı bakan, çocuklar arasında obezite %15'e kadar yükseldi. Sağlıklı beslenmek herkesin hakkı diye konuştu. Hükümet çocuklara yönelik sağlıksız gıda reklamlarını yasaklamaya hazırlanıyor. Ayrıca okullarda sağlıklı gıdalarda teşvik edilecek. Okul dışında da sağlıklı gıdalara destek verilmeli. Özellikle ekonomik açıdan bunlardaki vergiler kaldırılmalı. Kalp damar hastalıkları ölüm sebeplerinin başında geliyor. Bunun en büyük sebebi ise sağlıksız beslenme. Obezite zaten bir dar gelirli hastalığıdır. Herkes kinoalı salata yiyemez. 2 milyon insan aşevlerine gidiyor. Karnını zor doyuruyor. Ne bulduysa onu yiyor. Ne yediğine pek bakmıyor. Ancak ekonomide olumlu sinyaller var. Ocak ayı için yapılan tüketici güven anketi olumlu sonuçlandı. 2,3 puan arttı. GfK tünelin ucundaki ışık daha da göze çarpıyor dedi. Keşke biz de görsek. Merkez Bankası da umutlu. Bundesbank Başkanı enflasyon gelecek sene %7 bandında olacak. 2024'ten itibaren düşmeye başlayacak. Almanya için gerçek bir umut ışığı var dedi. Enflasyonun 2025'ten itibaren yeniden %2 seviyelerine inmesi bekleniyor. Berlin'de emlak sorununa çözüm arayışları sürüyor. Berlin Senatosu dairelerini, evlerini boş bırakanlara kayyum atamayı planlıyor. Ev için tadilat yapılacak ve evler kiralanacak. İlk projeler Mitte semtinde başlayacak. Berlin'de ev bulmak gerçekten çok zor. Grip ve RS virüsü salgını da hızla yayılıyor. Aile Hekimleri Birliği mali açıdan desteklenmeleri gerektiğini savundu. Doktorlar telefonla rapor verme hizmetinden de ücret istiyor. Almalılar da zaten, o da bir iş. Sağlık Bakanı çocuk doktorlarına destek sözü vermişti ama henüz bu sözü yerine getirmedi. Korona salgını da bitmedi. Artık kimse dikkat etmiyor ama Dünya Tabipler Birliği önemli bir uyarıda bulundu. Başkan Montgomery yeni varyantlara karşı hazırlıklı olmak gerekir dedi. RND'ye konuştu. Tedbirlerden çok erken vazgeçtik. Maske takmaya devam edilmeliydi ifadelerini kullandı. Eczanelerdeki ilaç sıkıntısı da sürüyor. Özellikle çocuklara yönelik şuruplar bulunamıyor. Bu ürünlerin internetteki satış fiyatları da neredeyse 5'te 1 oranında yükseldi. Böyle durumlarda hemen vatandaş mecbur, zor durumda diye sömürüyorlar. Devletin bunlara engel olması lazım diyeceğim ama devlet zaten bu kartellerin kontrolünde.
Hannover'da bir Türk vatandaşının cenazesi bir Almanın cenazesiyle karıştırıldı ve yanlışlıkla maalesef yakıldı. Aile mahkemeye gidecek. Allah rahmet eylesin, Allah sabır versin. Şimdi ailenin acısı daha da artmıştır. Böyle bir hatayı nasıl yaparlar hayret. Almanya'da haklarında tutuklama kararı bulunan 674 aşırı sağcının kayıp olduğu bildirildi. Aranıyorlar ama bulunamıyorlar. Bunların %57'si ise silahlı kuvvetlerde çalışmış, yani silah kullanmayı iyi bilen insanlar. Anayasayı Koruma Teşkilatı ülkede yaklaşık 34 bin aşırı sağcı var, 13.500'ü şiddet eğilimli diyor ama bana sorarsanız sadece bir şehirde 34 binden daha fazla aşırı sağcı bulabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta doğalgaz tüketimi %20 arttı. Havalar çok soğuktu. Öyle olunca tüketim de yükseliyor haliyle. Federal Ağ Ajansı buna rağmen bu kış sorun yaşanmayacağını düşünüyor. Ancak önümüzdeki kış için kimse garanti veremiyor. Allah'tan bu hafta havalar düzeldi. Mevsim normallerinin yine biraz üstüne çıktı. Yarın 16 dereceye kadar sıcaklıkların yükselmesi bekleniyor. Buna rağmen batı ve güney bölgelerde yağmur ihtimali yüksek. Ukrayna lideri Zelenski ABD'ye gitti ve kongrede bir konuşma yaptı. Uzun süre alkışlandı, kahraman gibi karşılandı. NATO üyesi Türkiye'ye vermediği Patriot savunma sistemlerinden NATO üyesi olmamasına rağmen Ukrayna'ya göndereceğini açıkladı Amerika. Bu da somut bir destek oldu. Avrupa Parlamentosu eski başkan yardımcısı ise Katar'dan rüşvet almakla suçlandı. Yunan milletvekili gözaltına alınmadan önce babasını arayıp "Babacığım evdeki paraları sakla" demiş. Babası para dolu bir çantayla otelde yakalanmış. Macaristan Başbakanı Orban yolsuzluklarla birlikte anılan bir isim. Fırsat bu fırsat AB'yi hedef aldı. Avrupa Parlamentosu feshedilmeli dedi. Fransa'da eczanelerde ilaç bulmak oldukça zor. Özellikle çocuklar için olan antibiyotikler ve ağrı kesicilerde sorun var. Sağlık Bakanı ihtiyacınızdan fazla ilaç satın almayın uyarısında bulundu. Macron, Avrupa'nın savunma ve teknoloji konularında Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlılığını azaltması gerektiğini düşünüyor. NATO içerisinde daha fazla sorumluluk almak istiyor ama onun için de para lazım. Fransa önümüzdeki sene silahlanmaya 44 milyar avro harcayacak. Almanya 170 milyar harcıyor. Amerika ise 1 trilyon 700 milyara yakın para yatırıyor bu işlere. Parayı veren de düdüğü çalıyor veya sorumluluğu alıyor. Avusturya'da erkekler aynı işi yapan kadınlardan %55 daha fazla maaş alıyorlar. Ortalama gelir erkeklerde 37.700, kadınlarda ise 24.300 olarak açıklandı. Hollanda'da da grip salgını başladı. Almanya'da hızla yayılan RS virüsü Hollandalı çocuklarda da yayıldı. Ülkede dindar olmayanların, hiçbir dine inanmayanların oranı ise tarihte ilk kez %58'e yükseldi. Hollanda'da Katoliklerin oranı %18, 10 yılda %10 azaldı. Müslümanların oranı %4.6. Genç nüfusta hiçbir dine inanmayanların oranı %72'lere kadar çıktı.
İsviçre'de sürücüsüz tamamen otonom otobüs projesi başlatıldı. 2025 yılında hayata geçirilmesi planlanıyor. İngiltere'de ise ekonomik darboğaz var. Merkez Bankası önümüzdeki 2 sene boyunca ekonomik daralmanın süreceğini tahmin ediyor. İspanya'da yeni oyuncak kuralları yürürlüğe girdi. Artık oyuncak üreticileri ve dükkanları cinsiyetle ilgili ön yargılarda bulunmayacaklar. Yani bir oyuncak belli bir cinsiyet için olmayacak. Erkekler için mavi, kızlar için pembe diye bir şey artık İspanya'da yok. Biz hep böyle büyütüldük. Çocukken oynanan bu tür oyunlar hakikaten psikolojik gelişimde çok çok önemli. Şimdiki nesil hep tabletlerle oynuyor. Onun için sosyal ilişkileri zayıf ama özgüvenleri yüksek. Biz saklambaç oynardık, misket, yakar top, körebe oynardık. Bunlar genelde takım oyunlarıydı. Arkadaşlarla oynardık. Şimdi herkes tek başına. Kapitalizmin genel prensibi de zaten bu. Sen tek başınasın, senin için iyi olanı seç, diğerleri için kötü bile olsa umursama. Ama modern ekonomide oyun teorisi var. Klasik ekonomiyle çelişiyor ve bazen sadece senin için iyi olanı değil, toplum için iyi olanı seçmen senin için de daha iyi sonuç verir. Biz bunlarla uğraşıyoruz. Bu esnada asıl oyun bizimle oynanıyor. Bu markalar, reklamlar üstümüzde hep aynı taktikleri uygularlar, denerler. Bunların başında bu ödüllendirme oyunu, ödüllendirme etkisi gelir. Alırsan şu kadar indirim, aman kaçırma hemen al. Bugün imzalarsan bedava. Cezalandırma oyunu vardır. Bugün imzalamazsan indirim yok. Bir hafta daha düşünürsen şunu da ekleyecektik ama vazgeçeriz. İmzaladın, imzaladın taktiğidir bu. Size özel bir şey yaptıklarını söylerler. Bu indirim sadece abonelere özel mesela. Biz bir aile izlerler, ortak bir his satmaya çalışırlar, hayal kurdururlar. Bunları alın bakın her şey çok güzel olacak derler. Ama sonuç hüsran olur. Cebimizdeki son parayı hiç ihtiyacımız olmayan bir ürün için çarçur etmektir onların amacı. Bir gün Hasan Hüseyin'in dediği gibi bütün bu oyunlar biter. O zaman bir sen kalırsın yalnızlığımda. Bu benim en güzel yenilmişliğim. Bilsen ne güzel yenilmişliğim. Sana sesler getirsem tanımadığın, ürpertiler getirsem yaşanılmamış, sana seni getirsem yitiklerinden, ikimiz el ele bir yola düşsek, herhalde büyük işler yapabilirdik. Hoşça kalın.